Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere Windows onlarda güncelleştirme hatasının çözümünü anlatacağım arkadaşlar size. Arkadaşlar videoya geçmeden önce alttaki linkten Discord sunucuma katılarak e, bizimle birlikte sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi dostlar, burada zaten ekranda hatayı görüyorsunuz. Bilgisayarınızda yapılan değişiklikler geri alınıyor. Yani bu hata, şimdi siz bilgisayarınızı güncelle-, güncelliyorsunuz. Güncelledikten sonra e, bilgisayar açıldığı zaman bu hatayla karşılaşıyorsunuz. Bu hatanın e, hat şeyi çözümü arkadaşlar. Şimdi siz bilgisayarınızın hani yeni gelen güncellemeden bir önceki güncelleme eksik dosya indiriyor. Eksik dosya indirdiğinden dolayı bu yeni gelen güncelleme güncelleme yapamıyor. Yani dosyaların üstüne dosya atamıyor tam olmadığı için. Eksik atıyor çünkü dosyaları. Bu sefer de e, yapamadığı için de eski ayarlara dönüyor. Bunun e, çözümü bilgisayarınıza format atarak çözebilirsiniz bunu arkadaşlar. Çünkü benim başıma da geldi. E, ben bayağı uğraştım, olmadı arkadaşlar. Bunun çözümü bilgisayarınızı formatlayıp yeniden bir Windows on atmak oluyor arkadaşlar. Bu sefer e, gelen sürümler e, daha iyi ol-, olacağı için, çünkü format atıyorsunuz ve e, tüm dosyalar geliyor. Bu sefer güncelleme attığı zaman da sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Bu hata bir, bir de şöyle, şöyle bir hatamız daha var. Güncelleştirmeler tamamlanamadı, değişiklikler geri alınıyor, bilgisayarınızı kapatmayın. Bunu yapıp bilgisayarınızı masaüstü haline tekrar alıyor arkadaşlar. Ee, benim dediğim gibi çözümü format arkadaşlar. Ee, çünkü çok uğraştım, denedim, araştırdım, bulamadım. En sonunda format attım, ee, öyle düzeldi. Şu an güncelleştirmeler geliyor, e, ve yerli yerinde arkadaşlar. Ee, çünkü bir önceki attığımda da eksik indirmiştim. Çünkü yani bilgisayarınızı, e, format şey bilgisayar güncelleme yaparken ya bilgisayarınızı kapatıyorsunuz ya da e, bilgisayar elektrik e, gidiyor ya da ne bileyim fişten çekiyorsunuz. Bu gibi hatalardan dolayı bilgisayarda bu sefer e, bu hale geliyor arkadaşlar güncelleme modundayken. E, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım anlattıklarım hepsi işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa ne mutlu bana. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet.